Arkadaşlar, Bünyanlı hemşerimiz Ahmet kardeşimiz bugün burada bir iş yerini, sigorta şirketi iş yerinin açılışında birlikteyiz. Rabbim inşallah hayırlı helal bol rızıklar, kazançlar nasip etsin kardeşimize. Tabii ki böyle genç genç kardeşimle, kardeşlerimizin, genç girişimcilerin her zaman ben yanındayım, arkasındayım. Keşke üç beş kişi daha bir araya gelse, gelebilseniz de büyük yatırımlar yapsanız, ben de devletten her işinizi takip etsem, kredi, kredilerinizi aldırtırsam, sizleri daha fazla büyütsem. <coughs> Buradan Bünyan'daki bütün genç kardeşlerime sesleniyorum. Bir araya gelsinler, birlikten güç doğar. Bünyan'a yapacakları her türlü yatırımın arkasında olacağım. Şunun da sözünü veriyorum. <coughs> Devletten bitecek bütün mevzuatların, haklı olduğumuz her şeyin, krediler, e, hibeler, hepsinin arkasında olurum Allah izin verirse. Bu kardeşlerimize destek vereceğiz. Ahmet kardeşimize ve ortağına hayırlı uğurlu olsun diyorum. Rabbim bol kazançlar versin inşallah. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Rabbim bol kazançlar nasip etsin kardeşim.
Allah hayırlı mübarek etsin inşallah.
Amin. Amin.